Merhabalar, günaydın, günaydın. Ee, moraller yerinde. Çok güzel. Saat ona geliyor. Umut Bey geldi mi?
Yok ama gelir, eli kulağında.
Gelince hemen yanıma gönderir misiniz lütfen? Çünkü bir an önce hazırlıklara başlamamız gerekiyor.
Tamam.
Tamam. Hadi görüşmek üzere.
Fevzi ara şu çocuğu da hemen gelsin hadi.
Yok mu?
Yok, telefonu falan da çalmıyor.
Ya nasıl açmaz? Ah.
K- kızım yok bir şey. Sen niye ayağa kalktın?
Çok geçmiş olsun. Polise mi haber versek?
Ameliyattan kaçtı diye mi?
Parayı almadı yavrum. Niye kaçsın ki?
Aldı.
Nasıl aldı?
Aldı.
Nasıl aldı?
Dün biraz fırça attık ya.
Ee?
Vazgeçer diye korktum. Gelir gelmez çeki verdim. Çek bozdurulmuş hemen.
Fevzi nasıl böyle bir düşüncesizlik yaparsın? Burada kızımın hayatı söz konusu. Madem verdin parayı niye gözünün önünden ayırıyorsun ya?
Nereden bileyim Didem? Bir insanın bu kadar adi olabileceğini ben nereden bileyim? Kızım için yapıyorum ben de burada her şeyi.
Aman. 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 Kim yaptı bunu sana? Yetişti. Kim yaptı bunu sana Umut? Kim yaptı bunu sana?
Umut Bey, oturun lütfen.
Yavaş, yavaş, dikkat, yavaş.
Doktor bey. Hemen ciğerimi alın, Gülüm'e verin.
Lütfen konuşmayın. Sol ayak kırık. Hemen müdahale ediyoruz.
Umut kim yaptı bunu sana?
Bu halde mümkün değil, sizi ameliyata alamam.
Ne demek alamam? Almanız lazım, yaşayacak.
İyi de sen ölürsün sen. Kırıkların var. İç kanaman olabilir.
Galip, telefondan kamera aç.
Tamam. Açtım.
Ben Umut Kaplan. Bilincim berrak. Her şeyin farkındayım. Doktor ameliyata girersen ölme riskin var diyor. Kabul ediyorum. İmza Umut Kaplan. Kapat.
Umut, olmayacak bu ameliyat. Böyle olmaz lütfen.
Olacak gülüm. Olacak, yaşayacaksın. Doktor, kağıt falan yok mu? Ben imzalayayım hemen. Verin hadi.
Aydınlatılmış onam hazırlayın, imzalatın. Bir kontrolden geçirilsin. Transplantasyon için hazırlayın.
Seni çok seviyorum gülüm.
Ben de seni çok seviyorum Umut. Ama hayır ben istemiyorum. Hayır ben istemiyorum, böyle olmaz. Ya sana bir şey olursa benim yaşamamın ne anlamı var ya?
Ben seni bir daha göremezsem asıl o zaman ölürüm. Yapma ne olursun, beni seviyorsan itiraz etme ne olur.
Benim için sensiz bir günün bile anlamı yok.
Ben her şartta hayata tutundum. Yine burada olacağım, söz veriyorum. Ne olur itiraz etme, ne olur. Yalvarıyorum sana.
Umut ya olmazsan ikimiz de ölmüş oluruz.
Yavaş.
Seni çok seviyorum Umut.
Ben de seni çok seviyorum Gülüm. Seni çok seviyorum.